Takmamışım. Abi kulaklığı takmamışım. <laughs> Yok böyle bir şey. Boşa konuşuyormuşum ya. Şu bölümü seçtim. Karakterim de bu. Dur bir ben bir kişileri ekleyebiliyorum. 2 saat önce çevir. Davet. Abi niye Fortnite? Ya Allah seni. Ben onu istiyorum. PlayStation arkadaşı. Olur tamam. Yalnızca mikrofon sesleri yayınlanır. Tamam. Evet, mikrofon hem mikrofon hem de oyun yayınlanır. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Hemen oynayalım arkadaşlar. Çok güzel video. Yorum yazmayı. Arkadaşlar bazen dün de birisi davet atmış bana. Onu da sildim. Zaten davet atanları hiç sevmiyorum. Ben birisiyle video çekmeyi sevmiyorum abicim. Arkadaşlar 15 abone var. Kalkanlar senin düşmanı hasarlardan ve fırtınadan koruyamaz. Kalkanlar senin düşmanı. O. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yüklersek şu. Arkadaşlar böyle bir oynamadıysanız çok güzel ama çok güzeldir. İsmini söyleyeyim yani. Kapışma takımı. Zaten yazıyor. Kapışma takımı. İki takım bir yere atlıyor. Sonra da oradan bir ilişki var. Orayı geçemiyorlar. Sonra da bak mesela bak şöyle şöyle. Şimdi bakalım alanı nereye verecek? Çok merak ediyorum. Alanı nereye verecek acaba? Osman 7. Osman Türk müsün? Mikrofonu varmış ama konuşmuyor. Lan nereye? Ha. Seyfe doğru gidelim. Osman Türk müsün? Lucas. Error.
Orada bir şehir gördüm ben. Oraya doğru dalış yapayım ben. Arkadaşlar Osman 740 diye birisi var. PS4'te oynuyormuş. Pro Lina bir şey var. Belki onlar Türktür. İnşallah Türktür. Osman, senin mikrofonun var değil mi? Var herhalde. Bakayım. Ha varmış varmış. Ama konuşmuyor bile bile herhalde. Çok rahatsız etmeyelim. Kendi tercihi. Rahatsız etmeyelim. Kendi tercihi herhalde. Ay bir şuraya giremedim lan. Lan! Al şu eve. Bir bok yok evde. Vallahi bir şey yok. Oh be. Al. Ne verdin? Bir şey vermedin. Ay bir ara sandık var da göremiyorum. Yukarıda mı acaba? Bir üst kat daha varmış. Ev seyri silahlı. Çantayı aç bakayım. Şu. Bırak şunu. O drop iniyor. Hemen şuraya bir işaret koyalım. Drop iniyormuş çünkü. Bir de şöyle de şey yapabiliyoruz. Yol falan. Bilmeyenler için. Arkadaşlar bir de canlı yayın yapıyorum. Mutlaka izleyin. Bazılarının YouTube'unda çıkmıyor. Arkadaşlar. Osman'ın kanalı var mı acaba? Çok merak ediyorum. Nereye inecek o drop? Oo hemen de dibe iniyor ha. Tam zamanında gelmişim. Tam da zamanı. Ağacı kır. Abi bu ne? Aç bakalım. Mükemmel. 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 Öyle mükemmel ki. Canım patladı. <laughs> Canım patladı. Değil mi?
Böyle ne ya? Neyse. Aa, bu ne? Füze mermisi var bende. 2 tane. 2 tane füze mermisi. Ne alaka lan? Oh! Gizli bölme. Ne verdin abine? Bir şey vermemiş. Şunu yani. Terörist tüfeği. Birisi gene bir yeri işaretledi. Abi 2 tane şey buldum lan. Ama dur bir silah güzel. Ama mermisi çok bunun. Tamam daha iyi. Ha tamam. İyiymiş. Yine bir seyfin içinde kalalım. Ne olur ne olmaz. İngiliz Rafa. O kim lan? Alo. Procuk, beni duyuyor musun? Hepinizden büyüğüm ben. 12 yaşındayım. Ay şaka yaptım ya. 7 7. He, 7 yaşındayım. Abi şaka yaptım. <laughs> Kesin birileri 6 yaşındadır ha, söyleyeyim ben. Oo mükemmel. O ne, orada pompalı gördüm. Derken zaten şeyin sesi geliyor. Şunu bitireyim bari. İç şunu. Ay. Daha iyi. Ha tamam. Zaten bunu içemiyorum. Al şunu. Hem daha iyi bu. Drop'tan aldım bunu. Zaten ne o? Mermi. Ben var zaten o silahtan, niye verdim ki bu silahı? Baksana. Siz niye öldünüz orada ya? Düşman geldi herhalde. <gasps> Alan geliyor bir de. Abi söyleyeyim yani. O ne? Ay manyak bir tabancaymış. Alan geliyor. Hemen şöyle demirden yolumuzu yapalım. Buradan bir yerden sıkıyorlar. Hay Allah cezanı. Bir boy eksikti.
Arkadaşlar çok iyiyim yani bu işte. Baksana. Hemen diyecek duvarı örebiliyorum diyecektim. Allah cezanı senin. 8 9 10. 8 9 10. 8 11. <laughs> Oo ne? Hedef. Hedef ne kadar varmış ha? Ben nerede ölmüştüm abi? Osmancık selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kimse yoktur inşallah. Burada birileri ölmüş. Olsun olsun. İşte budur. 14-14. Savaşlar başlıyor yavaştan. Ben kaçar. O bana! Vuramazsın, vuramaz. Abi bende bombalı vardı. Niye almadım ki? Mal mıyım ben? Ay yanlışlıkla. Adından kaçtı ya. Neyse ben yayını durdurayım.